Gümüşhane'den yine selamlar, sevgiler herkese. Şimdi dostlar bak şurada şeyler var. Duvar süslemesi saksı projesi. Bak buradan buraya boylamasına. Şimdi devamı da var. Oradakini de gösterelim. Bir tane de orada. Şimdi buralar nasıl yapıldı? İşte metalden saksılar, su boruları, aydınlatma, elektrik, dünyanın masrafı yapıldı. Gereksiz bir şeydi. Evet, o zaman da söyledik. Yani böyle betonun üzerine saksılarla çiçek doğru bir şey değil. Ama o zaman yaparken birilerini işte yine para kazandırmak için bu belediye döneminde bu yapıldı. Kazandırdı da yani şimdi. Ne oluyordu buraya? Güneşin altında her yıl çiçek dikiliyordu 2-3 defa. O çiçekler çabuk soluyor zaten. Sürekli değişiyor. Yani belediyenin çiçekçilere dünya kadar para ödediğine dair tabi bilgilerimiz var. Şimdi belediyemize sesleniyoruz. Arkadaş, bu çiçeklikler kullanılmayacaksa bunları kaldırın. Sökün. Yok kullanılacak idiyse niye bahar geldi her tarafta çiçek peyzaj düzenlemeler yapılıyor ki? Şey yok. Yani kullanmayacaksanız da yani 2 yıldır aynı durumda.
Kullanmıyor. 2 yıldır kullanmıyor. Evet.
Her yerde aynısını söylüyorum. Gümüşhane Belediyesi'nin şöyle bir huyu var. Hep at unut gibi. Yap veya başlat, bırak, geç yenisine. Bunları da sizle paylaşmak istedim. İşte çiçeklikler, işte Gümüşhane'nin hali ve Gümüşhane'nin en güzel mahallesinde, ana cadde üzerinde bir yer. Bunları paylaşalım dedim. Herkese tekrar selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.